Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime beş bin dört yüz metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız e, resmi kadastro yolu, yani iki köy arasında geçen yola bir parsel içerideyiz. Ve gördüğünüz gibi çeşmemiz dibinde. Neredeyiz? Gönen Çakmak Mahallesi'ndeyiz. Çakmak Mahallesi Gönen'e e, sekiz on kilometre mesafedeyiz. Ve yerimiz bakın bu şekilde. Ve e, bu bölgede sulak bir arazi. Artı Çakmak Mahallesi e, Eriklioba'ya Eriklioba'ya da aşağı yukarı üç yüz elli metre bir mesafemiz var. Bakın doğayla karşıda da Yapalı köyümüz. Ve Çakmak'ın hemen üst tarafındayız. Çakmak'la Eriklioba'nın arasında bir yerdeyiz. Ve bakın şimdi şöyle de çekim devam edeyim. Bakın. Hemen burası çeşmemiz ve yerimiz bu şekilde. Buradan da ileri doğru giden bir arsamız, yani tarlamız. Bu tarlamız beş bin dört yüz metrekare. Resmi kadastro yoluna da bir parsel içerideyiz. Ve şu anda ekili ve bakın hemen hafif üst tarafı da şu şekilde de devam ediyoruz. beş bin dört yüz metrekare Çakmak'la Eriklioba'nın arasında, Eriklioba'ya da üç yüz elli metre mesafemiz var. Ve şuradan da bakın hemen bu şekilde karşı taraf ve buradaki de ağaçlıklarla sınırlı. Rüzgar güllerine de çok yakınız. Ve girdiğimiz yerde burası. Yerimiz mükemmel. beş bin dört yüz metrekare. Çok şahane bir yer. Ve yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul firma yetkili gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz. Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkili Gayrimenkul Uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. İş yerimiz Gönen Belediyesi karşısında yeni yapılan Balıkesir Büyükşehir Belediye Hizmet Binası'nın hemen karşısında Cumhuriyet Meydanı'nda iyi bir konumdadır. Yanlarında Ziraat Bankası ve Büyükşehir Hizmet Binası'nda bulunan Balbox karşısındadır. Dükkanımıza çay içmeye bekleriz.